Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin Müzekkin Nüfus adlı eserinden sayfa 114 kalınan yerden devam ediyoruz. İmam Gazali Rahimehullah buyurur. Her nefsi emmarede bu kibirlilik davası gizlidir. Ama Firavun bunu açıkladı. Kibirliliği terk etmek gerekir ki kibirlinin yeri cehennemdir. Nitekim Hak Teala buyurur. Büyüklük, ridam ve azamet izarımdır. Kim ki onlardan birisini benden alırsa onu cehenneme atarım. Firavun kibiri yüzünden Musa'yı yok edilmek için 72 oğlan çocuğunu öldürttü. Firavun'un sakalı 8 karış ve yeşil, boyu da 7 karış idi. Mısır'da Nil ırmağına bu nehirler benim altımdan akar derdi. Aziz, buna istidraç derler ve bu gibi şeyler insanı Allah-u Teala'nın ukubetine uğratır. Bu hal dervişlere de vaki olur. Her neye emredip hükmetse öyle olacağı zannı gelir. Fakat dervişler bununla mukayyet olmazlar. Zira bu murat için olunca istidraç olur. Bu kitabın daha sonraki bahislerinde istidraç neye derler, keramet neye derler, velayet neye derler, İnşallahü Teala açıklanacaktır. Evet, Firavun bu istidraça inandı ve dünyaya haris oldu ve bu istidraç ile tanrılık davasına kalkıştı. Keremi çok Allah Azze ve Celle Hazretleri tanrılık davası edene de muradını ve dileğini verir. Yukarıda dünya Tanrı'nın düşmanı, nebilerin düşmanı ve velilerin düşmanı ve kafirlerin de düşmanıdır demiştik. Zira kafirler istidraça aldanır ve sonunda imansız ahirete giderler. Bu dünya dedikleri bir zehirli yılandır. Her kim ona yakın olursa sonunda onu sokar ve zehirler. O halde akıllı olan kimseler bu dünyanın azından ve çoğundan geçerler ve bilirler ki bu dünya ile çıkışmak o ifrit yılanla çıkışmak gibidir. Yılanın birisinin koynuna girdiği halde ona zarar vermediği pek nadirdir. Meğer ki yılancı olsun da sokar sokmaz ilaç ile tedavi eylesin. Dünyada insana saldırıp muhabbet zehrini bırakmak istediği zaman ilacı onu fakirlere dağıtmaktır. İkisini de bir araya getirmemektir. Hasan Basri rahmetullahi aleyh buyurur. Bir gün yolda giderken Rabia Hatun ile karşılaştım. İki avucunu yummuş gidiyordu. Kendisine sordum. Ya hatun, avuçlarında ne var? Bana dedi ki, ipliğimi iki akçeye sattım. O iki akçeyi de iki avucuma aldım gidiyorum. Latife ettim. Ey ahiret hatunu, ikisini bir avucuna alsan da bir elinde tesbih çekip Allah Allah desen olmaz mı?
Bana şu cevabı verdi. Ya şeyh, bunların ikisi bir araya gelince fitne düzerler. Kişiyi Allah-u Teala'ya unuttururlar. Onun için ikisini bir araya getirmekten korkarım ki gönlüme yol bulmasınlar ve gönlümden Allah muhabbetini çıkarmasınlar. Bana fitne ve hile edeceklerini bildiğim için ben bunların ikisini asla bir araya getirmem. Gördün mü irfanı? İşte bunun içindir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu korkudan ashabını, evladını, ezvacını ve ümmetini gelmiş ve geleceğini haberdar etmiş ve dünyanın azabından ve çoğundan uzak kalmasını ihtar buyurmuştur. Meşayih de müritlerine dünyanın muhabbet fitnesinden korunmak için dünya malının çokluğundan yıldırmışlardır. O halde bize de müritlerimizi, muhiplerimizi ve evlatlarımızı dünyadan ve dünyanın hoşluğundan ve çokluğundan vazgeçirmek için mümkün olabileni yapmak düşer. Ta ki Allahu Teala'ya tevekkül etsinler ve dünyanın fitnesinden emin olsunlar. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edilecek. Bi hürmetil esmail hüsna, bi hürmetil sırrı suretil Fatiha.